2024 One Piece için dolu bir yıldı şüphesiz. Belki beklentimiz arttığındandır. Önceki seneki kadar heyecanlı geçmedi benim için. 2022 Gear 5 ile tanıştığımız, 2023 Gear 5'i animede gördüğümüz ve o yıllardır beklediğimiz diziye sahip olduğumuz bir seneydi. 2024'te One Piece'te hatırı sayılır birçok şey oldu elbette. Bu videoda 2024'te neleri beğenip neleri beğenmediğimi ve 2025'te neleri beklediğimi açıklamak istiyorum. Sadece mangada olabilecekler üzerinden değil, diziler, filmler, oyunlar gibi ekstra içerikler hakkında da konuşmak istiyorum. One Piece felsefesine hoş geldiniz. Ben İlhan Batu. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Kanalda yeniyseniz bana abone olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz beğeni atabilirsiniz. Hadi uzatmadan videoya geçelim. 2024 maalesef One Piece'e bir süre ara vermem gereken bir sene oldu. Geri döndüğümde güzel bölümler beni karşıladı. Bu ara verdiğim süreçte de Fan Letter gibi güzel bir iş çıkmış olsa da halen daha onu izleme fırsatı bulamadım. Yalan söyledim. Öncelikle bu videonun <laughs> olabildiğince hızlı gelmesi adına Fan Letter hakkındaki görüşlerimi böyle sunmak istiyorum size. Fan Letter'ı izledim. Fan Letter'ı beğendim mi? Çok güzeldi. Yani izlediğim en iyi filler bölüm desem sanırım doğru söylemiş olurum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Aslında yine benim çok sevemediğim bir çizim tarzında, böyle inanılmaz hızlı vesaire tarzındaymış gibi başlıyor. Ve tuhaf bir şekilde sevebildiğimi fark ettim. Sonra dedim ki aslında çizim tarzına bir sıkıntı yok. O tarz doğru kullanılırsa güzel bir iş çıkabiliyor. Yani keşke tüm One Piece bölümleri böyle olsa. One Piece dünyasını güzel bir şekilde aktarmış. Yani orada sanki yaşıyormuşsunuz gibi. Ben her zaman diyorum, One Piece'in yapması gereken iki tane daha şey var. Bir, o dünyada yaşayan insanları göster. Sıradan bir insan nasıl yaşıyor? Bunu oyunlarda yapabilir. Bunu filmlerde yapabilir. Tayfa dışındaki insanlar nasıl yaşıyor? Onları göstermesi gerekiyor bence. İki, tayfanın sıradan yaşamını görmek gerekiyor. Sıradan insanların yaşamı bence çok daha ilgi çekici. Çünkü One Piece sadece Luffy'lerden oluşmuyor. Luffy'ler elbette ki çok etkili. Ama bakın Fan Letter'da Luffy'ler yok. Hasır şapkaların etkisi var. Bilhassa Nami. Nami dışında bir de Brook biraz etkili. Ama genel manada aslında hasır şapkaların etkisi. O Marineford'daki sahneler çok güzeldi. Yani hiçbir şey görmedik. Yani Doflamingo'nun kafasına göre Oz'un bacağını kesmesinden sonra orada neler yaşandığını görmüş olduk yani. Hani orada kocaman bir ayak düşüyor sonuçta. Hani bu tarz şeyleri görmeye ben bayılıyorum. Fan Letter'ı ben bayağı beğendim. One Piece dünyası çok güzel bir yer. Oralarda sıradan yaşam nasıl onu görmek istiyorum ya. Gerçekten istiyorum ya. Çok güzel olurdu. Bu sene One Piece'i Netflix'ten izleyebilmeye başladık ki yanılmıyorsam bu 2023'ün sonunda başladı. O yüzden bu seneye alıp almamak konusunda kararsızım. Ama zaten hali hazırda animeyi de takip etmiyorum. Benim çok ilgimi çekmiyor. Fakat siz Netflix'ten takip ediyorsanız ne güzel. Elbette Egghead'in başlarına baktım. Fakat animeyi çok da beğenemiyorum bildiğiniz gibi. Biraz da Shanks ve Garp'ın aksiyona girdiği kısımlarla ilgili zaten iki video çektim. Haliyle bu sene anime benim için Wano kadar olmasa da hala çok İyi değil. Egghead'in ambiyansını ve çizim tarzını hoş bulmama rağmen maalesef abartılı efektlerden dolayı izleyemiyorum. Sadelik seviyorum ben. Anime bildiğiniz gibi araya da girdi bu sene. Ki bu seneki beklentilerim kısmında onu da konuşuruz. Oyun tarafında da bir yenilik yok. Zaten çıkan oyunlar da iyi olmuyor. Bu konu hakkında direkt bir video çekmek istiyorum. Orada onu konuşalım. Güzel film maalesef zaten çıkmıyor. One Piece Red rezilliğini üstümden halen dağıtamadım ama o 2024'ün bir günahı değil. Heyecanla beklediğimiz One Piece Day'den de çok bir verim alamadık açıkçası. One Piece'in ikinci sezon kadrosu tanıtıldı bu sene. Çok iyi isimler var ve heyecanlıyım. Ben birçoğunuza kıyasla dizi için meraklanıyorum. Ha, çok sevdiğimden değil bu arada. Sadece başarılı olmasını istiyorum. Bu One Piece markası için oldukça pozitif bir şey. Ama yine de Nico Robin gibi bir karakteri de ekranlar önünde göreceğim için heyecanlıyım. Bu konuyu da uzun uzun konuşmuştum. O videoma da bakabilirsiniz. One Piece Remake hakkında da çok büyük gelişmeler olmadı ama konsept çalışmaları yayınlandı ve oldukça iyiye benziyor. Manga kısmında maalesef ki bu sene yorulduğum bir sene oldu. Kötü asla değildi ama yoruldum. Wano Savaşı'nın gerçek hayatta yaklaşık 2 sene civarı sürdüğünü düşünürsek ben One Piece'ten uzun bir hikaye sezonu bekliyordum ve maalesef bunu bulamadım. Lucci'lerin adaya basmasından sonra gelişen olaylar zincirinde bu sene Gorosei'lerin hepsi dahil oldu. Ben aksiyonsuz evrenin tanıtıldığı, hikayelerin işlendiği bölümleri daha çok görmek istiyorken hayır, daha fazla aksiyon gördüm. Ki Elbaf şu an o yüzden benim için güzel gidiyor. Ve görünüşe göre orada da bir aksiyon çıktı çıkacak. Çıkmasın abi. 2-3 sene görelim Elbaf'ı. Viking kültürüne sempati beslemekte zorlanan ben bile Elbaf'ı merak ettim. Hoşuma gidiyor böyle dünyalar görmek. Vegapunk'ın açıklamaları, yeni Gorosei, Robin ve Saul'un buluşması gibi çok çok önemli şeyler oldu. Kizaru için çok bir yıldı. Aksiyon keşke bir buçuk sene falan olmasa da biraz hikaye görsek. 2025 beklentilerimden bir tanesi zaten bu. Daha fazla hikaye görmek, daha az aksiyon görmek. Ya zaten büyük savaş kapıda. Çizersin 2-3 sene savaş. Evet farkındayım, One Piece dünya olarak da kaynıyor. Sona yaklaşıyor. Ama daha yavaşlansa güzel olabilir. One Piece hiçbir zaman acelesi olmayan bir yapım olduğu için bu kadar biz buna bağlandık. Her şeyi oldu bittiye getirmenin manası yok. Elbaf'ı daha detaylı görmek, gizemlerini keşfetmek istiyorum. Güzel kanon bir film de hayalimiz ama olmayacak belli ki. Güzel bir oyun da göremeyeceğiz. Netflix dizisinin ikinci sezonu yanılmıyorsam bu sene gelecek ve onun güzel olmasını gerçekten istiyorum. One Piece sona yaklaşırken bu hype'ı iyi kullanmaları gerekiyor. Animeye gelirsek, anime artık sezonluk olmalı bence. Kendilerine çeki düzen versinler. Efekttir vesaire demiyorum. Onlar zaten iyi değil. Ama bence sezonluk bir anime olursa efektler daha da güzelleşebilir. Pacing dediğimiz o akıcılığı da bir türlü tutturamıyorlar. Umarım bu aradan sonra anime güzelleşir ve toparlar. Evet, 2024 düşüncelerim kabataslak böyleydi. Ve 2025'in daha az aksiyonlu, daha hikayeli bir yıl olmasını temenni ediyorum. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolardan haberdar olmak için çana basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Videoyu beğendiniz mi? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyorum ve cevap verebilirsem cevap vermeye de çalışıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.